Asrın felaketi olarak tabir edilen depremin acısını sarmaya devam ediyoruz. Karasu halkımız olarak, Sakarya halkımız olarak, Karasu Esnaf ve Sanatkarlar Odası olarak ve SAKDER Arama Kurtarma Ekibi olarak bölgeye intikalimiz depremin ikinci gününün gecesinde Hatay olmak üzere gerçekleşmişti. Buradan esnaflarımızın, iş adamlarımızın, halkımızın bizlere teveccüh edip de teslim etmiş oldukları tüm malzemeleri iki tır olarak Karasu Taraftarlar Derneği'nin de bize tahsis ettiği yine bir tır malzemeyle bizlere de tahsis edilen tırla birlikte önce Hatay'ın Antakya ilçesine gittik. Orada görmüş olduğumuz e, durumun içler acısı vahim bir durum olduğunu, iki bölgede yapmış olduğumuz çalışmada malzemeleri önce bir okul önüne indirerek oradaki vatandaşlarımızla ihtiyaç sahiplerine ilettikten sonrasında tekrar bir gün sonrasında Karasu'ya döndük. Yapmış olduğumuz e, istihbarat ve çalışmalar ve oradaki konjonktüre baktığımızda buradan kuru gıdaların gittiğini, vatandaşlarımıza orada verildiği zamanki durumda pişirecek yerlerinin olmadığı, başlarını örtecek çadırlarının olmadığını ve enkaz başlarında akrabalarını, yakınlarının çıkartılmasını bekleyen kişilerin mağduriyetini gördükten sonrasında Karasu ilçemize gelip Karasu Esnaf ve Sanatkarlar Odası olarak bölgeye bir aş evi yapmak üzere yola çıkma kararı almıştık. Allah'ın izniyle sizlerin gücüyle birlikte biz ekran yüzü olarak bölgeye intikal ettik. Hatay'dan sonra Kahramanmaraş'ın merkezine otuz sekiz kişilik SAKDER ve esnaf grubumuzla birlikte çorba ve pilav dağıtmak üzere gidip orada bir çalışma yapmayı düşündüğümüzde Hatay'da ilk olarak yaptığımız yardımların devamını Kahramanmaraş'ta Pazarcık ilçesine gittik. Enkaz kaldırma çalışmalarının ve ağır iş makinelerinin bölgede çalışmak için yoğun bir trafiğiyle karşılaştık. Kaosun ve devletimizin böyle bir afet durumunda organizasyonuna devletçi yapımızla hareket ettik. Daha sonrasında Pazarcık'ta böyle bir aşevinin kurulma ihtimalinin zorluklarıyla karşılaştık. Devletimizin AFAD Koordinasyon Merkezi ile görüştükten sonra ne mutlu ki bize Kahramanmaraş'ın tek Sahra Hastanesi'nin aşevinin yapılması bize Karasululara tebliğ edildi. Ve ikinci sürecinde bölgede Sahra Hastanesi oluşumu yapılırken aşevimizi kurduk. Aşevimizi kurduktan sonrasında gördük ki kaynayan çorbanın mutluluğuyla orada Çalışanlara ve Sahra Hastanesi'ndekilere ve etrafta bulunan seksen çadırdaki hane sahiplerine aşımızı çıkarttık. Proteinin yani çorba ve pilavla olmayacağını tespit ettikten sonrasında çok değerli halkımızın bizlere teveccühüyle et, sucuk, kıyma, kavurma şeklinde bize gelen yardımları sabah, öğle, akşam olmak üzere üç yüz kişiyle başladığımız aşevimizin yemek kapasitesini günlük bin kişiye ulaşacak, öğün olarak söylüyorum, bin kişiye ulaşacak hale getirdik. Ve dört gün boyunca çalışmalarımızı yaptıktan sonrasında eksiklerimizi toparlayıp biz bizden ne istersin diyenlere bu konuda dilek ve temennimizi söyledik. Hemen et ihtiyacımız olduğunu söylediğimizde Karasulu esnaflarımız aracı saat yedide, akşam yedide bizlerin talebini saat dokuzda yola çıktık geliyoruz dediler. İşte Sakarya, işte Karasu. Kim ne derse desin biz bunu yaşadık ve yaşadığımızı da onlarla birlikte bölgedeki halka dokunarak atlatmanın e, sürecini birlikte yaşıyoruz. Evet, e, bizler için anlatılması zor duygulu anlar yaşadık. Çoğumuzun vicdanı el vermedi. Enkazdan şu andaki durumu ya da öncesini konuşmamız gerekirse bitap düşmüş olan, yorgunluk içerisinde olan e, gönüllülerin artık geriye çekilip yeni gönüllülere ihtiyaç olduğu bir dönemde olduk. Tabii ki devletimizi itibarsızlaştırmak üzere çıkan spekülasyonlar oldu. Yardımların dağıtılmadığı ile ilgili spekülasyonlar oldu. Burada en büyük etkinin yaklaşık olarak bin yüz bin iki yüz kilometre buradan bay bay yaparak fotoğraf çektirilerek yollanan malzemelerin koordinasyonsuzluk nedeniyle ilk etapta e, yollara bırakıldığını, oraya gönderilen tırcıların afat bölgesindeki noktalara ulaşımında yol probleminin olması, iş makinalarının bölgeye girişleriyle ilgili sıkıntıların olması, tırcılarımızı ve getirdikleri malzemelerin de bir şekilde heba olmasına neden olmuştur. Bu nedenle seslenişlerimizi genel olarak yapılması gerekenler üzerine hareket ettik. Biz mutluyuz. Acının içerisinde boğazlardan geçen bir e, sıcak lokmanın olması hepimizi mutlu etti. Hem gazetecilik vasfımızla, hem SAKDER Arama Kurtarma ekibimizin vasfıyla, hem de Karasu Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın başkan ve yönetimi olarak bu çalışmamızda emeği geçen yönetim kurulu arkadaşlarıma bizatihi ve odamız personeline çok çok teşekkür ederken esnafımızın gücünü sırtımızda hissettik. Allah'ın izniyle ikinci bir emre kadar Kahramanmaraş Sahra Hastanesi'nde seksen askeri personelimize, yüz on UMKE ve sağlık yüz on iki ekiplerimize, aynı zamanda Sahra Hastanesi'nde yaklaşık yüze yakın hastamızın sirkülasyonunda onlara yemeğin ve ta-, e, yanlarındaki refakatçılara verilecek olan yemeği çıkmasını sağlayarak devletimizin omzunda olan bir nebzede büyük yükü hafifletmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Ben e, teşekkür ediyorum. Oradaki e, acıları, oradaki anları arama kurtarmacı olarak anlatmamız gerekirse bu konuda da şunu söyleyebilirim. Halihazırda şu anda Hatay'da beş ahçı personelimizle, sekiz de arama kurtarma ekiplerimizle sahada bulunmaktayız. İki günlüğüne Karasu'ya geldik ve tekrar dönüşümüz olacağız. Oradayken aklımız burada, buradayken aklımız orada. Bizlere verilen malzemelerin içerisinde çadır yok, konteyner yok, branda yok ama buradan bölgede olduğumuz müddetçe bize Türk oğluna çadır lazım, başkan pazarcığa çadır lazım. Oradaki psikolojimizde şunu söyledik. Buraya pirinç yolluyorsunuz, geldiğimiz zaman belli noktalara çadır getirmemizi söylüyorsunuz. Karasu ilçemiz esnaflarımızın bize vermiş olduğu yirmi beş fındık brandasından on iki çadır kurmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Ve bu çadır olmasa da branda yollayın dedik. Bu şekilde de bu yaraları sarmamız gerekiyor. Dün e, Sahra Hastanesi'nin olduğu noktada iki bin konteynerli e, bir alan düzenlenmeye başlandı. Bugün gelen fotoğraflara baktığımızda da bu iki bin konteynerlik altyapının ve üst yapının tamamlandığının mutluluğunu yaşadık. Kısa sürede bu yaraların sarılması için hep birlikte topyekün e, elimiz taşın altında, gönlümüz deprem afet bölgesinde, uykularımızda, dualarımızda, her bir tarafımızda depremzedelerle çalışmaların sürdürüldüğünü bir kez daha ifade edeyim. Karasu Spor Taraftarlar Derneğimizin şu ana kadar yapmış olduğu çalışmaları hem bulunmuş olduğumuz gruplarda hem de getirilen malzemelerin birinci elden dağıtılmış olmasının mutluluğunu yaşıyoruz. Karasu Azize Spor'umuzun bölgeye intikal ederek getirmiş olduğu malzemeleri bizzat dağıtmış olduğunu da takip ettik. Keza yine Karasu Belediye Başkanlığımızın ve Karasu Kaymakamlığımızın bölgeye, afat bölgelerine yapmış olduğu yardımlarında e, küçümsenecek bir durumu olmadığını, afat bölgelerine ve valiliklere teslim edilen malzemelerin yine koordinasyon tamamlandıktan sonra sahaya çıkartılacak olduğunu da buradan ifade ederek burada itibarsızlaştırma değil, el birliğiyle hareket etmenin ne kadar doğru ve güzel olduğunu bir kez daha ifade ettik. Bizler belki oradaki duygularımızla yanlış anlaşılmalara neden olacak kelimelerimiz, sürçülisanlarımız da olmuş olabilir.
Bu yükü hep beraber omuzladık. Bu yükü hep beraber tamamlayacağız. Kahramanmaraş ya da deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın bölgelerini terk etmemesini, oranın sahipsiz bırakılmamasını, enkazda çalışanlara su getirmek için yine arama kurtarmacıların su taşıması yerine bize yardım edecek halka ihtiyaç olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Çocuklar, yaşlılar, hastalar, kadınlar başımızın üstünde. Ben deprem bölgesini sahipsiz bırakmayan tüm depremzedelere ayrıca teşekkür ediyorum. Devlet nerede? Kahramanmaraş, Hataylılar nerede? Küçük bir anekdot söylemek istiyorum. Kahramanmaraş Orman Müdürü odun konusunda kendisiyle görüştüğümüzde acıdır ne acıdır ki dört yüz personelinden yedinci gün olduğunda seksen personeline ulaşabildiğini, geriye kalan üç yüz yirmi personelinden haber alınamadığını. Keza olayı şöyle değerlendirmek gerekiyor. Orman işletmesi nerede denildiği zaman orman işletmesinin araçları enkazda kaldı. Orman işletmesinin şoförleri yok. Ve buradan orman işletmesine giden takviyede haydi şöyle düşünelim, Sakarya'ya diğer bölgelerden gelen ormancının altına tırı verip Kızılcık köyüne git denildiği zaman oraya intikal edilmesi, o şoförün orayı bulması, bulduğu zaman kimin muhtar olduğunun tespiti bile olmaması, işte yine Allah rahmet eylesin diyorum orada vefat eden tüm e, vatandaşlarımıza. Orman İşletmesi Müdürümüz yırtık ayakkabısı üstünde montuyla iki çocuğunu toprağa gömmüş, görevinin başında orayı terk etmemiş. Böyle bir çalışmanın içerisinde burada sıcak yataklarında yatanların hiçbir şeyi eleştirme hakkı yok. Ama toprak altında, enkaz altında şu anda kepçelerin çalıştığı yerde o cenazeleri çıkartmak için de çalışanlara, yaşayarak yaşayanları çıkartmak için çalışanlara da buradan minnettarız. Vatandaşlarımızın acısını gönlümüze, kalbimize basmış durumdayız. Biz Karasu halkından razıyız. Karasu halkımızın her isteğimizi yerine getireceğinden de o zaman da, bugün de, yarın da eminiz. İkinci bir emre kadar Karasu ve Karasu Esnaf ve Sanatkarlar Odası, SAKDER Karasu Arama Kurtarma Ekibi devletinin yanındadır, depremzedelerin yanındadır. Biz deprem bölgesinde Kahramanmaraş'ı da terk etmeyeceğiz, terk edenlerden de olmayacağız.